Ecmaîn.
Var, çekilsene güzel.
Saygıdeğer kardeşlerim, cemaatimiz saf düzen alana kadar, cami boşalana kadar birkaç son olarak kıymetli kardeşlerim, Peygamber Zişan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Miraç hadisesindeki tüm peygamberlere imamet yaptığı camiler, ibadethaneler, hastaneler, yardım merkezleri, insani merkezler en şedid ittifak savaşlarında dahi masumluk korunmuştur ve korunması gerekir. Eğer bir hastaneye bir bomba atılıyorsa aziz kardeşlerim, insanlığın bittiği bir noktadır. Bir sahada bulunan cemaatin imamına diyelim tekbira. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Tüm geçmişlerimizin ruhu için üç İhlas, bir Fatiha okuyalım lütfen. Sen bizi insan olarak, eşrefi mahlukat olarak yaratansın. Bize akıl veren, izan veren, etrafını yönetme kabiliyeti verensin. Ya Rabbel Alemin, bize bahşetmiş olduğun tüm duyguları, tüm düşünceleri ve davranışlarımızı rızana uygun eyle Allah'ım. Zalimlerin, hainlerin, küffarın, merhametsizlerin, gaddarların, acımasızların yolundan bizleri uzak eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, çocuk kanı serici İsrail'i kahrı perişan eyle Ya Rabbi. Onların bulundukları mekandan Allah'ım, kimsenin yaşamadığı
Aha, Eğitim Bir Sen, Diyanet Sen, Sağlık Sen, Alimler ve dostlarımızla birlikte halkımızı Gazze'de bütün dünyanın sessiz bakışları arasında yaşanan vahşete ve soykırıma dur demek, onurlu ve mazlum Filistinli kardeşlerimize destek olmak, Filistin halkının yalnız olmadığını bütün dünyaya haykırmak, Siyonist rejimi lanetlemek, soykırıma hayır, Filistin'e destek, Siyonizmi lanetleyerek kardeşliğe omuz omuza vermeye çağırıyoruz. Hepinize teşekkür ederim.